bin sekiz yüz otuz yılında Sultan ikinci. Mahmut'un fermanıyla temelleri atılan Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü, yüz doksan yıllık gelenek ve birikimiyle nüfus hizmetlerinin yürütülmesinde ülkemiz için var gücüyle çalışmaktadır. Milletimizin hafızası, dünü, bugünü, geleceği olan arşiv hizmetleri Genel Müdürlüğümüzün en önemli faaliyetleri arasında yer almaktadır. Türkiye Nüfus Arşivlerinde yüz on bin adet nüfus defteri, beş yüz bin klasör, üç yüz seksen milyon dayanak belgesi bulunmaktadır. Nüfus müdürlüklerinden intikal eden belgelerle bu sayı her yıl yaklaşık olarak dört buçuk milyon sayfa artmaktadır. İşte bu kayıtları bilgi ve teknoloji çağına uygun bir şekilde dijital ortama taşımak için Dijital Arşiv Projesi'ni yani D A P'ı başlattık. D A P, kamu eliyle yapılan Türkiye'nin en büyük dijitalleşme ve restorasyon projesidir. Projeyle birlikte verileri dijital ortama taşıyor, MERNİS, A K S, K P S, MAKS, T C K K, Veri Ambarı, İş Sürekliliği Merkezi, E-Vatandaşlık gibi sistemlerle entegrasyon sağlanıyor, aynı zamanda nüfus aile kütüklerinin restorasyonunu gerçekleştiriyoruz. Dijital Arşiv Projesi kapsamında bugüne kadar üç yüz altmış beş milyon nüfus dayanak belgesi, üç milyon yedi yüz otuz bir bin sayfa nüfus defteri taranarak dijital ortama aktarıldı. Ayrıca proje kapsamında yedi yüz altmış yedi bin yedi yüz elli iki sayfa nüfus defterinin restorasyonunu tamamlayarak milletimizin hafızasına muazzam bir katkı yaptık. Proje kapsamında tamamlanan entegrasyonlarla nüfus hizmetleri sırasında müdürlüklerimizde üretilen belgeler anında taranarak dijital arşiv projesine aktarılıyor. Bu sayede belgelerin yıpranmasını önleyerek kayıpların ve vatandaş mağduriyetlerinin önüne geçiliyor, aynı anda çoklu erişim sağlanıyor, araştırma süreci kolaylaşarak hızlı erişim gerçekleştiriliyor, personelin verimliliği temin edilirken zaman ve mekandan tasarruf ediliyor, kurumlar arası yazışmaların ortaya çıkardığı iş yükü ve karmaşa son buluyor. Her şey bilgi ve teknoloji çağında Türkiye'yi her anlamda ileriye taşımak için.
Geçmişi koruyan, geleceğe değer katan anlayışımızla dijital Türkiye yolunda.
Geçmişimizi tarihin sayfalarından geleceğe taşıdığımız gibi nüfus hizmetleri sonucunda üretilen belgeleri restore ederek dijitalleştiriyor ve tarihe karışmasına asla izin vermiyoruz.